Tamam, bunlarla birlikte ben içeriye gönderiyorum. Sakin, sakin. Tamam, panik yapmayalım, sakin. Ee, dördüncü yarışma.
Birinci tabak şey sonuncuya söyleyeceğiz.
Ee, birinci tabak.
Bir dakika fotoğrafa müsaade edelim.
Bak, kontrollü davran.
Biz yokmuşuz lütfen.
Geliyor. Gel. Gel. Tamam, panik yapmayın lütfen, rica ederim. Şurası tamam mı? Okey mi şurası?
E, ismim Semran Yurtseven. E, Instagram'da gördüm yarışmayı. E, çok heyecanlı. E,
Finale kadar başarılı oldunuz. Bugün de final.
evet, önele, öneleme için geldik daha öncesinde. E, şimdi de finale, final için yarışıyoruz. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Var mı özel bir tarifiniz, uyguladığınız bir tarif var mı?
E, benimki e, Kayseri mantısı diye biliniyor. E, o, o şekilde yani başvurdum.
Evet, iddialı mıyız? Birazdan e, tadım yapılacak, iddialı mıyız?
Aslında çok iddialıyım. Bütün arkadaşlarım geleceği zaman hep mantı yap derler bana. Ama şey, buradaki arkadaşları görünce <laughs> biraz açıkçası e, yani evet, yani diğer arkadaşlar da çok iyiler.
Buradaki atmosfer biraz daha farklı oluyor herhalde.
E, hayırlısı olsun.
Evet, geçtiğimiz senelerde de katılmış mıydınız? İlk defa mı katılıyorsunuz?
Yok hayır, ben ilk defa katılıyorum.
Aha, bundan sonraki senelerde katılmayı düşünüyor musunuz?
İnşallah, yani farklı şeyler de oluyor. İçli köfte yarışması oluyor, işte çiğ köfte oluyor. Farklı farklı yarışmalar oluyor. Ama ben mantıyı daha iyi yaptığım için ona katılıyorum.
O da çok zor, meşakkatli gerçekten hazırlanması. Bu yılda mantı. Evet, doğru.
Sevgili Yunus, e, senden de puan alacağım çaktırmadan, tamam mı?
Evet.
E, beraber puan veriyor olacağız. Çok güzel gözüküyor. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Fakat
Sunumuyla beraber değerlendiriyoruz. Lezzetiyle efsane olmuş.
muhteşem.
Alt, altı birincimiz olacak günün sonunda anlaşıldı.
İkincisi bile çok güzel. Bu yarışma öyle gibi gözüküyor.
Plastik çatal, plastik kaşık da geliyor bir şekilde temin ediliyor.
Mantı Kayseri mantısı olur muymuş?
Ama bak do domatesi
Bir dakika, bu, bu küçücük küçücük kırk tane kaşığa sığar mı?
bizim işte orijinal Kayseri bir kaşığa kırk tane soğana sığdırana kadar masamızdan sevgiyle uğurluyoruz şimdi. Ardından dördüncü finalistimiz.
Torpil morpil sonradan başıma gelmeyin.
Yok. <laughs>
<laughs> Bunun içinde reyhan mı?
Destekliyoruz. Ödülünü de Elif Hanım çiçeğiyle beraber takdim ediyor. Evet efendim, bir altın da değil mi? Harika. Tuğba Güzel yirmi puanla. Çiçek ama o bizi yalnız bırakmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hemen çiçeğiyle altınını takdim ediyor kendisine. Evet efendim.
E, eline sağlık, emeğine sağlık. Tebrik ediyorum. Her bir finalistin eline sağlık. Artık kursaklarında yemekli, kursaklarımızda yemeğiniz var. Karnınızı doyurduk. Helal edin. Tüm kadınların evlerinde çocuklarına yaptığı yemekler dünyanın en lezzetli yemekleri. Her birinizin emeğine sağlık diyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Vekilim. Sağ olun. Yarışmamızın birincisi, evet birincisi Tuğba Güzel yirmi puanla birinci oldu.
Arada altını kaçırırım dedim ama verdim.
Yarışmamıza katıldıkları, gösterdikleri performans ve emeklerden ötürü ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Tekrar geleceğim. Görüşürüz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Tuğba Güzel. Ee, yarışmaya e, internet sayfasında görerek katıldım. İlk elime geçtim. İkinciye katıldım. Şimdi çok mutluyum. Yani o kadar heyecanlıyım ki <laughs> tarif edemem. Ee, Sinop mantısıyla katıldım. Yöresel, kendi yöremize ait bir tatlıydı. İki şekilde sunum yaptım. Jürilerimiz de beğendi. Afiyet olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun. Belediye başkanımıza da özellikle böyle yarışmalar düzenlediği için çok teşekkür ederiz.
Nevin Özkol. Arnavutköy'den katılıyorum. Üçüncü oldum. Ya mutluyum. Elif Hanım'ın elinden e, ödül aldığıma daha da mutlu oldum. Hani üçüncü olduğuma da üzülmedim. Öyle.
Mutluyum. İyi ki katılmışım. Bir dahaki yarışmaya tekrar katılacağım. Bu sefer birincilik alacağım inşallah. Geçen içli köfte yarışmasında üçüncü olmuştum. Şimdi ikinci, sıra birincilikte. <laughs> Teşekkür ederim. Leyla Özkul. Ev yapımı damak tadı sayfam var. Aynı zamanda sayfamda da satış yapıyorum. Yani Arşinay'ın mutfağı. <laughs> Bu kadar. Sağ olun.